Canım eve alıyorum da dışarıda balkonda ayaklarını yıkayıp öyle.
Eve girdiği zaman rahatsızlık duyuyor musunuz kediden?
Canım rahatsızlık duyulmaz da. Zaten ufak yavruydu o, büyüttüm yani. Bir de onun şeyi var. Balıkesir, esas ben Balıkesirliyim. 10 yıldan beri İzmir'deyim.
Hı hı.
Oradan bir daire aldım işte. Balıkesir'e gelip giderken onun bir işte nesi denirse kafesi vardı, onu da getirip götürüyorum.
Kafesi var, evet. Taşıma kafesleri.
Evet.
Kafes falan aldın, ilgilendin yani o kadar.
İlgilenmem canım, büyük oldu.
Çok güzel, tamam.
Otobüs durağında ufacık bir yavruydu aldığım zaman.
Orada bir sorun yok. Yani siz hayvan sevmezseniz hiç paravanı açmayalım Yıldız Hanım, çünkü ciddi şekilde farkındaysan hayvan tutkunluğu ve hastalığı halinde sevgisini.
Ama bu Yıldız Hanım'ın geçirdiği o travmatik çocukluk dönemiyle alakalı bu kadar şiddetli acı çeken bir şeylerden etkileniyor olması, kendi de uzun yıllar hep acı çektiği için çaresizlik duygusu Yıldız Hanım'da o kadar baskın ki bütün hayatının temelinde çaresizlik duygusu var. Dolayısıyla çaresiz bir şeyler görünce Yıldız Hanım o noktada kopuyor.
Evet. Doğrudur. Mantıklı. Mantıklı bir açıklama yaptı Pervin Hanım her zaman olduğu gibi. Peki, ne diyorsun Yıldız?
Buyurun.
Ha?
Buyurun dedim.
Yok, ben Yıldız'a soruyorum. Yıldız, ne diyorsun?
Açalım karavanı.
Açalım mı paravanı? Paravanı açalım, bence de açalım. Son derece beyefendi bir görüntüde, dürüst, değil mi? Konuşma dili, anlatım hali kendini.
Gerçekten öyle. Ama içeride çok hareketli bir çocuk var.
Evet, içeride hareket.
İçeride çok hareketli bir çocuk var.
Erkek çocuğu kıpır kıpırlar. Erkek
Kıpır kıpır mı?
Gözlerden belli.
çocuğu Yıldız da bugün birazcık heyecan yaptı bence ama o da kıpır kıpır, o da kıpır kıpır.
Çok hareketli. Evet, yani
Onlar evet, ben çok iyi anlaşacaklarını ümit ediyorum.
çok iyi anlaşacağınızı düşünüyorum ben de ama
Bence ön yargı kesinlikle
İnşallah.
Peki.
olmamalı.
olmamalı, evet.
Kesinlikle.
Peki, bence birbirinizi tanımak gerekiyor.
Beyefendi çok rahat zaten.
Doğru.
Çok rahat beyefendi.
Peki, hem de ta İzmir'den kalkmış gelmiş sağ olsun kendisi.
Tabii.
Ne yapalım, orkestra müzik eşliğinde paravanımızı açalım mı? Hadi bakalım.
Şöyle. Oturun buyurun.
Nasıl Yıldız beyefendi, dediğim gibi var mıymış?
Evet, mütevazı birisi.
Evet. Hoş bir erkek değil mi görüntüsü de? Beğendin mi?
Hoş geldiniz.
Evet, güzel. Peki konuş bakalım.
Siz de hoş geldiniz.
Şimdi konuşun.
Buyurun siz sorun.
Vallahi ben ne sorayım işte, sizi televizyonda gördüm, geldim.
Teşekkürler.
Bu ilk adım oluyor. Anlaşıp, görüşüp, kabul ederseniz şayet, görüşüp anlaşabilirsek, kafa olarak, beyin olarak.
Biraz yüksek sesle konuşursanız.
Beyin olarak da diyorum anlaşabilirsek, kalp olarak, yani bu ilk adım oluyor.
Evet. Evet, doğru.
Daha bunun anlaşması var, İzmir'de oturur mu, oturmaz mı?
Zaman.
İşte zamanla her şey.
Zaman.
Yani her şey zaman.
Zaman, o yüzden de oturup konuşup birbirinizi tanımanız lazım.
Evet. Evet.
Yani bana niye bakıyorsun Yıldız, baksana talibine.
Vereceğiz mi diye bakıyor belki de.
Ha, peki. Buyurun, bir şey söyleyecek adaylarım. Verelim mikrofonu.
Medet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Yıldız Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben Yıldız Hanım'ı çok çok iyi anlıyorum. Onunla biz aynı acıları çektik. Yıldız Hanım, şu anda karşınızdaki beyefendi hakikaten çok düzgün, sizi mutlu edebilecek bir beyefendi. Lütfen konuşun, iyice bir anlaşın. Hemen kararınızı vermeyin. İlla ki anlaşın.
Tamam.
Tamam. Tavsiyem bu size.
Medet Bey'e ver bakayım, Medet Bey ne diyecek? Hadi bakalım. Hazır bak, hazır kuvvet elinde.
Biz merak ettik.
Ha.
Sami Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Yıldız Hanım siz de hoş geldiniz. Sami Bey ile biraz konuştum, iyi bir insana benziyor ama tabii başka yönlerini bilemeyiz. Fakat benim çok ilgimi çeken Yıldız Hanım hiç ses çıkarmıyor. Sizin hiç evlenmeye niyetiniz yok galiba. Hiç konuşmuyorsunuz, sakin böyle. O kadar rahatsınız ki. Hiçbir şey.
Nazlı, Nazlı.
Bu Medet Bey'e ne oldu?
Çok rahat yani. Sanki evlenmeye gelmemiş yani.
Hep böyle doğru doğru şeyler söylemeye başladı. Ne oldu sana? Başına saksı falan mı düştü? Vallahi ya.
O birkaç gün gelmedi ya, o arada bir şeyler oldu ona.
Cevap yok efendim.
Vallahi bir şeyler oldu. Doğru doğru. Doğru söylüyor. Sanki seni biz buraya zorla sokaktan geçiyordun. Aldık, getirdik, oturttuk. Senin de hiç evlilikle falan bir işin yok. Laf ola beri gele gelmişsin. Öyle davranıyorsun.
Ama hiç bununla hiçbir ilgisi alakası yok. Yani öyle bir şey olmuş olsa zaten ben buraya gelmezdim yani Hülya Hanım.
Biraz da şey var ama Yıldız Hanım'da ya, böyle bir içine kapanık bir yapısı da var ya Yıldız Hanım'ın. İçine kapanık. Şimdi böyle burada duygularını açıklamak falan ona çok zor gelen şeyler. Onun da biraz gerginliği var üzerinde sanıyorum.
Yani.
Yani sabırla yaklaşmanız gerekiyor Sami Bey. Hiç acele etmeden Yıldız Hanım'a. Hülya Hanım'ın size en başta o uyarıyı yapmasının sebebi oydu zaten. Farz edin ki elinizde çok ince camdan yapılmış bir kadeh var ve onu hiç zarar vermeden çok dikkatli bir şekilde taşımanız gerekiyor. Aynen öyle.
Peki ben diyorum ki Pervin, belki konuklarım da bize katılacaklar. Ben şimdi hiçbir şey sormayayım. O şimdi bir şokta bir şey olmuş bugün Yıldız'a. Böyle bir sersemlemiş, herhalde hayvanlarla ilgili travması devam ediyor.
Bir toparlanma süresi olmalı bence de.
Biz ona evet mi hayır mı diye sormayalım. Zaten programımızın da son anlarına geldik, son saniyeleri ve dakikaları. Efendim, bizi aramanız için, bize ulaşmanız için Facebook'tan, TVM Facebook sayfamızdan beğeneceksiniz, formunuzu dolduracaksınız. TVM'den, Twitter'dan bize ulaşacaksınız. Hülya Uğur Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Ve Biz diyoruz ki yarın haftanın son günü mü, yarın haftanın? Evet, yarın haftanın son günü değil mi? Son günüymüş. Yarın haftanın son günü, biliyorsunuz haftanın son günü biz çok enerji dolu olmak istiyoruz ki 2 gün sizlerden ayrı kalacağız diye. Yarın sizi bu ekranlarda, TVM ekranlarında 16.15'te bekliyor olacağız. Ve eşiniz kim olursa olsun evliliğiniz tencere kapak olsun diyoruz. Hayat telefon numaralarımızı veriyor.
0212 995 0061. Birine aşık oldum, düştüm peşine. Hayat çok güzel göründü birden gözüme. Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne. Çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Vay vay vay, vay benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 vay, vay benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime. Cicim ayları geçince geldim kendime. Söyleyemedim kimselere, kaldım dertlere. Yarın huysuzluğundan bezdim bin kere. Kaynanamın dırdırından döndüm yine ipliğe. Vay vay vay, vay benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 vay, vay benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime.